Çok kıymetli izleyenler, yepyeni bir son dakika haberiyle sizlerle yeniden beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açarak videolarımızın altına nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Kıymetli izleyenler, Türkiye Devleti'nden Flash Ukrayna kararı geldi. Erdoğan kesin bir surette emri verdi. Kiev'den elimize ulaşan bir son dakika bilgisine göre Bakan Çavuşoğlu'ndan Ukrayna açıklaması geldi. Rusya devleti işgal ederse bu doğru olmaz diyerek konuştu. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Ukrayna devleti krizine ilişkin açıklamalar yaptı. Çavuşoğlu, hazırlıklı olmak durumundayız ama şu anda bir panik havası içerisinde değiliz diyerek konuştu. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Rusya-Ukrayna krizi arasında yaşanmış krizle ilgili bazı açıklamalar yaparak şu ifadeleri kullandı. Rusya devletinin Belarus üzerinden Ukrayna'ya saldıracağı hakkında haberler çıktığını Belarus kaynakları reddediyor. Tansiyonu düşürmemiz gerekiyor diyerek konuştu. Değerli izleyenler, Çavuşoğlu, Rusya devletinin her an işgal edebileceğini batılı medyaların daha önce de söylediğini söyledi. A B D kısa süre içerisinde geniş çaplı bir savaş olasılığına karşı dikkatleri çekiyor. Bizim konuştuğumuz Rusya ve Belarus kaynakları ise bunu kabul etmiyor. Belarus devleti üzerinden Ukrayna'ya karşı saldırabileceği hakkında haberler çıktığını söyleyen Çavuşoğlu, böyle bir şey olmadığını, dünyanın şu anda sakin olması gerektiğini de ifade etti. Değerli izleyenler, Bakan Çavuşoğlu ayrıca gerekmediği müddetçe Kiev'e gitmemesi gerektiğini, orada bulunan vatandaşlarımızın hızlı bir şekilde her ihtimale karşı ana vatana, ana vatana dönme çağrısında bulundu. Değerli izleyenler, bir videomuzun daha sonuna geldik. İlerleyen saatlerimizde buluşmak ümidiyle.